Türkiye'nin seksen bir ilinden çok güzel bayram mesajları var. Şimdi onlar ekrana gelecek. İhlas Haber Ajansı seksen bir ildeki muhabirlerine demiş ki bayram mesajı istiyoruz. Halkımızdan, vatandaştan, sokaktaki adamdan, kadından, çocuklardan bayram mesajı istiyoruz demiş. Güzel de bir çalışma yapmışlar. Şöyle hızlıca bir Türkiye'yi dolaşacağız şimdi.
Kahramanmaraş'tan iyi bayramlar.
Diyarbakır'dan mutlu bayramlar.
Eskişehir'den iyi bayramlar.
Hatay'dan iyi bayramlar. İyi bayramlar.
Kayseri'den iyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun, hayırlı olsun.
Dersim'den herkese iyi bayramlar diliyorum.
Kütahya'dan iyi bayramlar.
Çankırı'da iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Adana'dan iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar İstanbul.
İyi bayramlar İstanbul, iyi bayramlar Türkiye.
Kilis'ten iyi bayramlar.
Van'dan tüm Türkiye'ye hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar Türkiye.
Mersin'den,
Muş'tan, Osmaniye'den,
Samsun'dan,
Şanlıurfa'dan herkese mutlu bayramlar.
İyi bayramlar Tekirdağ. Bayramınız kutlu olsun.
Adana'dan iyi bayramlar Türkiye.
Gaziantep'ten iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kahramanmaraş'tan iyi bayramlar.
Kocaeli'den tüm Türkiye'ye iyi bayramlar diliyorum.
Bütün koçlar askerimize, polisimize kurban olsun, bayramımız mübarek olsun.
Sultanların şehri, şehirlerin sultanı Edirne'den tüm Türkiye'ye iyi bayramlar efendim.
Herkesin bayramı kutlu olsun, bana şeker versinler.
Bayramınız kutlu olsun, hayırlı bayramlar.